Ahlatcı Yatırım'dan herkese günaydın. Bugün günlerden Cuma, haftanın son işlem gününe geldik. Ve ben şu anda bir soruyla başlayacağım size. Şimdi bu chat alanına yazacağım. Onunla birlikte ilerleyelim istiyorum. Böyle bir de şey yapacağım, yani fikrinizi sorarak ilerlemek istiyorum. Soruyu gönderdim. Evet, sizce Amerika tarım dışı istihdamı beklentilerden yüksek gelirse dolarda yükseliş hızlanır mı? Bunu isterseniz kısaca tartışalım. Bunu değerlendireceğiz zaten. Çünkü bugün günlerden, hani klasik tabirle bugün günlerden tarım dışı istihdam Amerika'da. Bunu izliyor olacağız ilk etapta baktığımızda. Kısaca aslında haftayı bir özetleyerek ben geçmek istiyorum. Hani baktığımızda bu haftanın önemli gelişmesi bizim tarafta enflasyon da hafta başında. Enflasyon bilindiği üzere beklentilerden yüksek geldi. Yıllık bazda da öyle. Tabii yüzde on dokuza yaklaştı ve e, politika faizinde eşitlendi neredeyse. Ama buna rağmen işte Merkez Bankası'nın özellikle faiz indirimi yapamayacağına ilişkin beklenti biraz fiyatlanınca, artı yurt dışında da dolar endeksi bize imkan verince kurda sekiz yirmi dokuza kadar bir gevşeme meydana geldi. Ta ki hafta ortasına kadar. Çarşamba günü Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın katıldığı bir yayında yine faize değinmesi ve kendi tabirle söylediği yüksek faiz yüksek enflasyon getirir ifadesiyle birlikte artık faizlerde düşüş beklediğini açıklaması bir anda tekrar dengeleri değiştirdi ve kur tarafında yeniden sekiz yirmi dokuz seviyelerinden yukarı doğru hareketlerin başladığını gördük. Evet, şu aşamada da baktığımızda sekiz elli dört seviyesinde bir hareket ki sekiz elli beşe yaklaşmış olduğunu görüyoruz. Yani bu söylemin önemli bir etken olduğunu tabii belirtmek gerekiyor. Şimdi tabii gözler Merkez Bankası'na çevrilecek. Artık bundan sonraki süreçte dolar endeksinin yukarı hareketi devam ederse, Yurt içinde enflasyon yükselişini sürdürürse Merkez Bankamızın atacağı adım burada önemli. Çünkü reel faiz vereceğim dedi. E, faizi, e, politika faizini enflasyon üzerinde bir seviyede belirleyeceklerini söyledi. Ama işin içerisine hangisini katacaklarını tam olarak şu anda bilmiyorum. Yani burada beklenen ve gerçekleşen enflasyon üzerinde ifadesini kullanılmıştı daha önceki toplantı metinlerinde. Yani burada gerçekleşen enflasyonda bir reel faiz kalmadı. E, beklenen enflasyona bakarsak da işte bu yıl yüzde on dört nokta bir, daha sonra yüzde yedilere düşen bir enflasyon beklentisi var. Kademe kademe. E, bunları göz ardı, göz ardı etmeyip bunları göz önünde bulundurursa reel faiz veriyorum ifadesini de kullanabilir belki. Bunu da göz ardı etmemek lazım. O açıdan Merkez Bankamızın özellikle faiz artırımı yapmayacağı bir süreçte olacağımızı söyleyebilirim. Çünkü yayında da belirtti Sayın Cumhurbaşkanı. Buradan gerekli yerlere mesajları veriyorum dedi. Faizi artık indiriyoruz ifadesini kullandı açıkçası. Yani bu da aslında enflasyonun da Ağustos ayı itibariyle düşüşe geçeceğini yorumlayarak söyledi biraz da. Onu da bu şekilde değerlendirmek lazım. Evet, bu bağlamda bakarsak da yine şöyle bakalım. Bizi izleyenlerden şu anda bu chat alanında gözüken günün sorusuna cevap vermelerini bekliyorum. Ona göre ben de beraber burada yorumlarız diye düşünüyorum. Umarım cevap gelir sizin taraftan. Yani baktığımızda şu anda kur tarafında şurada gözlediğimiz bir yüksek seviye var. sekiz seksen, bu tarihi zirve. yirmi beş Haziran'da gözlendi ve daha sonra bir geri çekilme başladı. Bakın şu çizgiyi çektik aşağı doğru. Yani bu çizgide şöyle bir trend çizgisi çıktı aslında. Yani şurada bir deneme yaptı sekiz Temmuz'da. Daha sonra yükseliş yine yirmi altı Temmuz'da. beş Ağustos'ta üzerine çıkar gibi oldu, geri geldi. Ve şimdi baktığımızda elli günlük üstel hareketli ortalama olan sekiz elli ikinin üzerinde. Ve baktığımızda da seviye olarak da incelememiz gereken yer burada şu anda sekiz elli altı civarı. Yani sekiz elli altının üzerine çıkarsa yükselişten bahsedebiliriz. Evet, cevaplarınız gelmiş. Evet Mehmet Bey, e, tarım dışı istihdam iyi gelirse ons altında bin yedi yüz doksan altına düşme eğilimi e, olabilir. E, bunu göz ardı etmemek lazım. Bu arada ben yanlış ekran açmışım, pardon, grafiği açayım. Evet. E, yani tapering, evet, yani burada diyelim ki şu anda sekiz yüz elli sekiz bin beklenti var artış olarak. Diyelim ki bir milyona yakın bir veri geldi. A D P özel sektörden de e, ayrışmış olacak. Daha olumlu bir sonuç çıkabilir. Bir önceki ayda yukarıya revize edildi diyelim mesela. Bu noktada son birkaç haftadır başta Powell olmak üzere birçok F E D yetkilisinin yapmış olduğu açıklamaları izliyoruz. Yani ne diyorlar? İstihdam şu anda bizim için önemli faktör. İstihdamda hala altındayız salgın öncesi dönemin. Hatta sekiz yüz elli sekiz bin mesela gelse bile totalde istihdama bakıldığında Şubat iki bin yirminin altında hala kaldığını görüyoruz. Hala aslında tam alınacak yol var. Bunu söylüyorlar ama e, bu toparlanmanın hızlı olması bu ay mesela veride, Temmuz ayı verisi için söylüyorum.
Tahvil, tahvil alımının azaltılması ile ilgili takvimi öne de çekebilir. Jackson Hole'da en azından bir takvim görebilir. Çünkü bu hafta içerisinde birçok F E D yetkilisi bunu ifade etti. Artık bu yıl içerisinde bir varlık alımı azaltılması başlanmalı. Yılın son çeyreğinde bunu en azından görmeliyiz dediler. iki bin yirmi iki başında da bu bitmeli ve seçenekler uygunsa eğer durumlar faiz artırımını düşünmeliyiz dediler. Başta Bullard olmak üzere, diğer F E D yetkilileri Brainard olmak üzere, Mary Daly olmak üzere hepsi aynı söylemi şu anda kullanıyor. O yüzden bugünkü veriyi önemsemek lazım bence. Önceki verilere göre biraz daha önemsemek lazım. Bu hem doların hareketi yurt dışında hem de faizlerin hareketi açısından önemli olacaktır diye düşünüyorum. Özellikle gelişmekte ülkeler açısından izlemek lazım. Her ne kadar iki bin on üçteki o Ben Bernanke'nin ani çıkışıyla birlikte sert hareketler oldu. Belki şimdi en azından piyasa buna hazırlıklı biraz. Belki olmayabilir o kadar ama yine de doların yükselişine bir neden oluşturan sonuç meydana gelirse eğer bunu izleyeceğiz o şekilde. Evet, şimdi buradan kurdan devam edelim. sekiz elli altı bugünün bence direnci olur. Mesela bugün sekiz elli beşe değmiş. Biraz da yukarıda sekiz elli altının üzerine aşarsa bence kurda yükselişin devam ettiğini görebiliriz diye düşünüyorum. Yani şurada kısa vadeli şöyle Fibo direnç destek dirençlerine baktığımızda zaten Fibo elliye de değiyor şu anda. Yani orası da zaten bir direnç noktası. Onun da üzerine geçerse yukarıda sekiz altmış elli ve sekiz altmış beş dirençleri var. Daha da yukarı devam ederse artık verinin gidişatına bağlı olarak olacak. Bakacağız. İzlemek gerekiyor bence. İçeride de Merkez Bankası eğer faiz artırım seçeneğini kullanamazsa kurun yükselişi, dolar endeksinin yükselişiyle kurda yukarı hareket görme ihtimalimiz olabilir. Bunu yakından izlememiz gerektiğini düşünüyorum. Yani kısa vadede geri çekilmeler sekiz kırk sekiz, sekiz kırk beş, yani buraya doğru geri çekilmeler e, bence alım için fırsat verir gibi geliyor. Biraz aşağıda sekiz kırk bir var. sekiz kırk beş, sekiz kırk bir gibi yerler alım için yukarı hareketin devamı anlamına gelebilir diye düşünüyorum. Leyla Hanım teşekkürler. Benden de günaydın size bu arada. Evet, şimdi buradan Borsa İstanbul'a geçelim. Bakalım şu anda açıldı endeks. Ne yapıyor bakalım. Şu anda yüzde sıfır nokta on yukarıda. Çok yatay başlangıç yaptı. Yani burada bin dört yüz kırk beşi ben izlemek gerektiğini düşünüyorum. Şurada bir direnç seviyesi var. Bakın şurada bin dört yüz kırk beşi şöyle çizelim. Ben burayı mesela bugün için takip edeceğim. Yani burayı geçerse biraz daha yukarıda bin dört yüz yetmiş var. Bence bin dört yüz kırk beş ile bin dört yüz yetmiş aralığını izlemek lazım. Ama dediğim gibi saat üç buçuğa kadar bence biraz daha temkinli olmakta fayda var. üç buçuktaki veriden sonra e, yurt dışında e, tekrar satışlar olursa Bunun etkisiyle biraz aşağı yönlü hareket gözlenebilir. Ya şu anda yurt dışında mesela Amerikan vadeleri satış tarafında e, hareket ediyor. Asya'da da yine satışlar var. Bu da neden? E, yine koronavirüs kaynaklı gelişmeler. Delta varyantının etkisiyle vaka sayılarında devam eden yükseliş eğilimi ekonomik anlamda yeniden işte bir kapanma, kısıtlamayı e, beraberinde getirip e, büyümeyi e, bozabilir endişesi şu anda fiyatlanıyor. E, Çin'le ilgili yasal düzenlemeler, bu, bu sermaye piyasasına girişlerle ilgili onu da bir çerçevede baktığımızda etkisi olduğunu söylemek lazım. O açıdan Asya'da negatif bir seyir var bugün. Amerika vadeleri de hafif yatay satıcılı tarafta bir seyir izliyor. O açıdan bunların hepsine bir arada baktığımızda böyle bir baskılı bir süreç olabilir gün içerisinde ya da yatay bir hareketlilik olabilir. Dediğim dirençleri izlememiz lazım. Yani aşağı yönlü hareketlilikte de benim burada izleyeceğim ilk destek seviyesi bugün için bin dört yüz yirmi iki. Yani bugün için baktığımda şurası izlememiz gereken yer. Aslında burası bir Fibo seviyesiydi. Hemen onu da çizelim. Şöyle yaptığımızda bu bazen inat ediyor. Evet. Evet, burada geri çekilmede bin dört yüz yirmi iki, yirmi üç. Aslında bin dört yüz yirmi iki orası da tam olarak net çizemedim. Neyse, bin dört yüz yirmi üç diyelim biz oraya şimdilik. bin dört yüz yirmi üç üzerinde kalırsa tekrar hareket yukarı gelebilir buradan. Aşağıda da bin dört yüz var. bin dört yüz ile bin dört yüz yirmi üç arasındaki bölgede kalıcı olup olmayacağını bu hafta bakacağız. Yani kalırsa yukarı hareketin tekrar devamı gelebilir. Yukarıda da izlediğimiz direnç bin dört yüz, şu anki görüntüde bakarsak bin dört yüz kırk beş üzerinde kalırsa yukarı hareketin devamı gelebilir diye düşünüyorum. Evet. Şimdi ons altına bakalım çünkü önemli. Bir süredir sıkışık bir seyirde seyrediyor. Bu da aslında tam anlamıyla bugünkü istihdam verilerini bekliyor ve şu aşamada biraz aşağı yönlü hareket yapmış durumda. Yani ons altın tarafında söyleyeceğimiz şey bugün için bu hafta bin sekiz yüz otuz üç ile bin yedi yüz doksan sekiz arasında gidip geldiği oldu. Bunu ilk etapta değinmemiz lazım. Ons altın özellikle işte son bu vaka sayılarındaki artışla birlikte bir miktar talep görüyor güvenli varlık nedeniyle. Fakat şu yukarıdan çizdiğim direnci bir türlü geçemedi. Bakın denedi burada. bin sekiz yüz otuz üçleri denedi, otuz ikileri denedi. Geri geldi. Yani şimdi de aslında yine istihdama odaklanmış durumda. Yani beklentinin üzerinde bir veriyle karşılaşılırsa bence burada bin yedi yüz doksanın altına doğru bir eğilim olabilir. Ve bence bugünün şuranın desteği önemli. Burası neresi? bin yedi yüz seksen dört. Önemli bir destek seviyesi. Yani geri çekilmede buraya kadar bir düşüş olabilir. Beklentiden çok iyi veri gelirse, gelirse altın için çok fazla yükseliş beklentisinde olmamak gerektiğini düşünüyorum. Biraz daha geri çekilme olabilir ki bu çizginin altına doğru gelinirse zaten bin yedi yüz altmışa doğru düşüş de olabilir. Kısacası bin sekiz yüz on üç ile bin sekiz yüz bin sekiz yüz yirmi dokuz mesela burada direnç şu anda. Üzerine geçmeden ons altında baskı olabilir. Ama diyelim ki çok kötü veri geldi. Aynı A D P'deki gibi. Hızlı bir yükseliş gözlenebilir. Ama daha sonra F E D yetkililerinden gelen açıklamalarla bu dengelenebilir. İstihdamda şu an için böyle bir risk görmüyoruz. Yani bu veri böyle gelse de varlık alanının azaltılması ile ilgili hala takvim masada ifadesi gelirse de bir tepki yükselişinden sonra tekrar baskı da gelebilir. Onu da göz ardı etmemek lazım diye açıkçası e, düşünüyorum. Evet, ons altında görünüm bu. Biraz da gram altına değinelim. Gram altında durum ne? Yani gram altında da yine yatay bir seyir var. Arka arka üç günlük yükselişten sonra bakalım nerede dün takıldı bu? dört yüz doksan dokuz civarında bir takılma yaşadı. Yani burada ons altının tabii etkisi var. Yaşadığı geri çekilmeyle burada bir yükselişin bozulduğunu görüyoruz. Ve bu trend, şu kısa vadeli şu trend yukarı doğru kırılıyor görüntüsü verse de şimdi tekrardan altına bir iniş olduğunu görüyorum. Yani burada aslında yine bugünkü üç buçuktan sonraki veriden sonra bir gram altında hareketlilik artabilir. Yani olur da e, beklentiden yüksek bir veri gelirse hem dolarda yükseliş olur diye düşünüyorum. Ons altında da e, bir düşüş e, olur. Bu birbirini dengeleyebilir. Yani gram altında çok büyük bir hareket alanı olmayabilir. Ama genel itibariyle hangisinin daha fazla değer kaybedeceğine ya da kazanacağına bakmak lazım. Ama dolar T L'de özellikle sekiz altmışın üzerinde bir hareket olursa e, yukarı bir hareket etme eğilimi oluşabilir açıkçası. Benim gördüğüm burada bence e, dört yüz doksan yedi mesela şurası dört yüz doksan yedi direnci önemli. Bunun üzerine tekrar atarsa belki beş yüz üçe doğru bir hareket üç buçuktan sonra gözlenebilir. Yani o gram altında düşüşleri alım için değerlendirmek hala mantıklı gibi geliyor. Yani geri çekimlerde de şuradaki dört yüz doksan iki desteği hala önemli. Bunun üzerinde kalmaya devam ederse alım için fırsat olur. Yani tekrardan şu çizginin üstüne çıkma çabası gösterdiğini görüyorum. Bu tamamen e, Türk lirası ile alakalı bir durum gibi gözüküyor. Onunla alakalı olarak yükselişin devam edip etmeyeceğini irdelememiz lazım diye düşünüyorum. Evet. Son olarak bir de Euro dolara bakalım. Euro dolarda durum nedir diye. Yani Euro dolar aslında bildiğimiz hareketleri yapmaya devam ediyor. Yani yükselişler hep söylüyorum. Yani satış olarak değerlendirmeli diyorum. Ve bunu da uygulamaya devam ediyor parite. Yani burada yani Euro'nun zayıf kaldığını görmek lazım bence. Bu bir etken. Şimdi dolar endeksi biraz toparlanıyor gibi. Yeniden doksan iki üzerinde bir tutulma var. Olur da iyi bir veri gelirse bugün Avrupa, Amerika'dan bence Euro dolarda biraz daha aşağı hareket görme durumu olabilir. Yani bence e, şuradaki zirveden alıp çektiğimizde zaten en yakın görünen yer burada bir on yedi elli. Şu anki seviyede bir on sekiz yirmi. Yani yükselişleri satış olarak değerlendirmek lazım bence. Yani gün içerisinde olur da şöyle buralara doğru bir on sekiz elli, bir on sekiz altmışa doğru bir yükseliş olursa, bir on sekiz yetmiş beşe doğru bir yükseliş olursa diyelim ki tekrardan satış yönünde işlem açmak mantıklı. Şu anda ortada olduğu için bir şey diyemiyorum. Ne yukarı ne aşağı. Yani bir yükseliş olursa gün içerisinde buraya doğru, şuralara doğru bence buradan satışı denemek daha mantıklı gibi bana açıkçası geliyor.
Diye bu tarafı da bu şekilde özetleyebiliriz. Ee, genel olarak baktığımızda aslında durum bu şekilde. Yani bugün tamamen piyasalar tarım dışı istihdam verisine odaklandı. Tabii sadece istihdam artışı değil, onu da ekleyelim. Ücretlerdeki artış da önemli. yüzde sıfır nokta üçlük bir aylık artış beklentisi var. Bir önceki ayla aynı. En azından ücretlerin artmaya devam ettiğini gösteriyor. Yani gösterir daha doğrusu böyle gelirse. Şimdi tarım dışı istihdamla ilgili ufak bir anekdot da vereyim. Ee, işte bu Temmuz ayında özellikle işte yaz aylarıyla birlikte işte ekonomilerin açılması, kısıtlamaların bitmesiyle birlikte hizmet sektörünün canlanması, özellikle eğlence, işte konaklama gibi sektörlerde istihdam artışı sağladı ve bu, bu veriye yansır beklentisi var. Aynı zamanda salgın döneminde özellikle bu kapanmaların uygulandığı dönemde okulların kapatılmasıyla birlikte oluşan eğitimi telafi etme çabasıyla yaz ayında devam eden yaz okulları, yaz okulları nedeniyle öğretmen istihdamının da artışı bu istihdam artışını etki etmiş gibi düşünülüyor. Aynı zamanda otomotiv sektöründe de otomotiv yedek parça işte montaj imalatı tarafında da bir miktar istihdam artışının bu ay içerisinde, Temmuz ayı içerisinde olduğu düşünülüyor. Bunun hepsini topladığımızda istihdamda bir yükseliş beklentisi buradan açıkçası bekleniyor. E, o yüzden de işte beklentinin üzerinde bir sonuç gelirse e, bunun fiyatlama etkisini göreceğiz diye düşünüyorum. En azından Temmuz ayı vakaların çok hızlanmadığı bir aydı. O yüzden bu yükselişi izlemek gerekiyor. Tabi burada Fed'in yorumları da önemli olacak. Sonraki aşamalarda, önümüzdeki haftalarda Fed yorumlarını da takip ediyor olacağız diyerek e, bugünkü yayınımızı da burada sonlandıralım. Ben son bir kez bakayım. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki hafta başı itibariyle tekrardan YouTube canlı yayınlarımızda burada birlikte olacağız sabahları. Salı ve Perşembe hisse analizleriyle tekrardan beraber olacağız diyerek hepinize başarılı bir işlem günü diliyorum. Ha, bu arada şunu da uyarmak istiyorum. Yani analiz dışında yarın özellikle İstanbul ve çevresinde bir iri taneli dolu riski varmış. O yüzden buradan da uyarayım aklıma gelmişken. Araçlarınızı güvenli bir bölgeye almanızda fayda olduğunu düşünüyorum. Ani bir hava değişimi olacağından bahsediliyor. Tekrardan hava bir daha soğuyacak hızlı bir şekilde ve cumartesi saat sabaha karşı iki ile altı arasında İstanbul özellikle Anadolu yakası tarafında ciddi manada bir yağış beklentisi var. O yüzden onu da buradan uyarmış olayım bizi izleyenlere. Kocaeli çevresinde de yine beklentisi varmış ciddi manada. Onu da ekleyeyim ve herkese iyi bir hafta sonu diliyorum şimdiden. Tekrardan görüşmek üzere. İyi günler.